Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Bugün Libella ile ilgili çalıştırdığımızda alarm düğmesinin yanıp yanıp sönmesi sorununa bakacağız. Şimdi bu ürünümüzü dışarı aldık. Burası neresi? Bu Libella o yıkama kovası var ya şeffaf. Onu oturduğu zaman klip diye ses gelir. Bu geldiğinde anahtara basılmış olur. Şöyle. Bu sesi duyarsınız. Ondan sonra çalıştırabilirsiniz. Ondan önce de çalıştıramazsınız makineyi. Şimdi ben size göstereyim. Bakın power'a geçerken aç kapa aç kapa aç kapa yapıyor. Şöyle üzerinde aldığınızda şu alarm kısmı yanıp sönüyor. Bu power düğmesi de power düğmesi yanık sönüyor. Alarm kısmında yanıp yanıp sönüyor. Yani kesici gibi çalışıyor bu. Şimdi buna da aç kapa yaptığımızda çalışmıyor. Şimdi prizden çekiyoruz. Şu plastik parçayı alıyoruz. Sadece su uçlarını birleştireceğim. Yani direkt bağlamış gibi düşünün. Şimdi bunu böyle bağladım. Şöyle bırakıyorum. Şimdi prizi takıyorum. Şimdi bu parçayla ilgili sorun var. Bu parça değişmesi lazım. Şöyle göstereyim parçayı. Bu parçayı anahtar olarak arayabilirsiniz veya 250 volt AC akım 7,5 amper yazıyor. Bunun tam görselini şöyle. Şu görseli de resmini çekip aratabilirsiniz internette. Şimdi ben bunu dışarıda gösterdim ben size. Şimdi bu arıza için tekrar sökmeniz mi lazım? Ev kullanıcıları için sökmenize gerek yok. İsterseniz yine oturduğunda, yani o klip sesi duyulduktan sonra çalışsın diyorsanız bu parçanın yenisini alıp takmanız gerekmektedir. İster o şekilde takabilirsiniz, isterse de direkt bağlayabilirsiniz.
Şimdi bunu çıkarıyorum. Bunda takımı zaten gayet basit. Şurada izi var. Yeni aldığınız için. Şurada da aç kapa düğmesi var. Şunu şu şekilde şöyle bakın. Oturttuğunuzda şu kabloyu biraz geri çekelim. Hani yenisini alıp taktığınızı düşünelim. Çok önemli mi? Aslında şöyle, makine içerisinde su varken yan kanatları açılır ve kalkarsa makine içindeki su sağa sola dökülebilir, sıçrayabilir. Onu artık siz düşünmeniz lazım. Ya da elinizdeyken koymadan, tam oturmadan çalışmasından eğer korkuyorsanız, tehlikeli görüyorsanız bu parçanın yenisini yakın bir elektronikçiden de alabilirsiniz. Ahmet Elektronik, Mehmet Elektronik gibi. Bu parçayı götürün, birileri size yardımcı olacaktır. Ondan sonra eğer bunu iptal etmek istiyorsanız da işte şu iki taraftan şöyle yapalım. Şurada takılıydı. Ben yine takayım. Şimdi şöyle bu iki tarafta bağlıydı. Bunları çıkarıyoruz. Bunun yerine düz bağlıyoruz. Yani bir tane kablo alıyorsunuz şöyle. İki tarafına soket yapıyorsunuz. Bu soketleri takıyorsunuz. Tamam. Şimdi şu kablomuzu da ben dışarıda bağladım. Siz düğmeyle de bağlayabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben söktüğüm için baktım. Bunu dışarıda bağlıyorsunuz. Ya bu şöyle düşünün. Bunu hani direkt fişi prize taktığınızda çalışmayacak. Bunun ön tarafında açma kapama düğmesi var ya. Sadece açma kapama düğmesine 1'e bastığınızda çalışacak. Ben hani ölçmek için direkt bağladım. Normalde bu ikisini buraya bağladığımızı varsayalım. Şöyle yapalım.
Hani akılda bir soru işareti kalmasın diye.
Ağam sen de bütün detayları verirsen biz nerede ekmek yiyeceğiz?
Şimdi sıfırdayken prize takıyorum.
Sanki dağa taşa söylüyorum ha.
Durum bu şekilde. Bunu tabii ben bunu uzun tuttum. Hani rahatça görün diye. Bunu daha kısa tutabilirsiniz. Bunu bu şekilde çözebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuştur. Yani şimdi bu arızayı neden söylüyorum? Ne yazık ki kart arızası deyip yüksek bedeller alınıyor. Kimsenin işine taş koymak istemeyiz ama afaki ücretler alındığını görüyorum ve bundan rahatsızlık duyuyorum. Şöyle bir durum. Bilgi. Tamam. Mesela bunun kondansatörü arıza olabilir. İşte dirençleri arıza olabilir. Transistörleri var. İşte başka ne var? Ay, onlardan çok da başka bir şey yok. Bunlar arıza olur. Bu elektronik arızasıdır. Bunlarda ücret isteyebilirsiniz. Çünkü bunu öğrenmek bir zanaat. Ben de özel ders aldım. Yani bunun için özel ders aldım. İyi bir para döktüm. O şekilde öğrendim. Bunu açıp kitaptan da biraz zor açıkçası. Ama bu basit anahtar işlerinde ben genelde süpürgeyi sökme zorluğuna göre ücret alıyorum. Böyle basit şeyler. Hani bu ne kadar saatimi alıyorsa öyle ücretlendiriyorum. Ama bazıları da elektronik kart değişecek deyip 400, 500, 600, yani makinenin yarısı kadar ücretler istiyorlar. Ben bundan rahatsızlık duyuyorum. Çünkü insanların zaten durumları zor, geçimi zor. O yüzden bence bu tarz arızalar 60 lira, 80 lira, belki 100 lira yani. Bana göre o fiyatlar. Çünkü bunu da mesela 40 liraya 30 lira yapamıyorsun arkadaş. Niye derseniz gerçekten ya şu soketin tanesi 25 kuruş ya. Ya şöyle göstereyim mesela. <laughs> Yani soketin tanesi bile 25 kuruş. Kablosu var, bakırı var, şeyleri var, parçaları var. Bunu söküyorsunuz. Eksik vida varsa vidanın tanesi 1 lira olmuş. O yüzden iyi bir şekilde değerlendirip bunu yapılabilir. Bu arıza da böyle. Umarım yardımcı olmuşumdur. Şu Libella filtre yenilemesini çok ekonomik bir şekilde videosunu çekip yayınlayacağım. Belki bundan önce yayınlamış olabilirim ya da bundan sonra da yayınlayabilirim. YouTube kanalımdaki diğer videolardan Libella ile ilgili birçok şey görebilirsiniz.
Bunu da izleyebilirsiniz. Teşekkürler. En azından çalıştırarak gönderelim.